Tarihten günümüze kadar süren ağaç işçiliğinin geleneksel sanatlarımız arasında önemi büyük yer kaplamaktadır. Türkler sanat yapıtlarında ahşabı en ince detayıyla kullanmışlardır. Mimariden gündelik kullanılan eşyalara kadar pek çok yerde ahşap etkisini görmek mümkündür. Gündelik kullanılan ahşap eşyalar arasında en önemli yeri de sofralar tutmaktadır. Odanın ortasına geniş bir sofra bezi yayıldıktan sonra üzerine ahşaptan yapılan yer sofraları konulur, sofranın etrafına dizilen kaşıklar ile ortak kaptan yemekler yenilirdi. O yemeklerin tadıysa damaktan gitmezdi. Ahşap yer sofrası tüm aile bireylerini bir araya getiren, eşitlik, birliktelik ve kader birliğini simgeleyen kültürümüzün önemli bir parçasıdır. Modernleşmenin ve değişen alışkanlıkların etkisiyle geçmişteki önemini yitiren yer sofraları, hafızamızda uyuşan ayaklar, omuz omuza yenilen yemekler ve çıkan kaşık sesleriyle güzel birer anı olarak yer tutmaktadır. Köylerde bayram, düğün ve cenazelerde gelen misafirleri ağırlamak için hala ahşap yer sofraları kurulmaktadır. Murat Türe'nin amcası rahmetli Sami Türe adına müzemize bağışladığı yer sofrası, Balkan Harbi sonrası aile büyükleri tarafından ilçemiz topraklarına getirilmiştir. Osmanlı'dan günümüze kadar gelen ve içerisinde bir göç hikayesi barındıran tek parça ahşap oyma yer sofrası biz olmanın, bir olmanın adeta somut halidir. Bu yer sofrası müzemizde, coğrafya odasında siz değerli ziyaretçilerimizi ağırlamaktadır.